P1x, P2x bu şekilde gidiyor ve diyor bize ki P1x'ten P10x toplamının x ile bölümünden bölüm qx olduğuna göre q eksi x polinomunun katsayıları toplamını istiyor. Şimdi bunlara baktığımız zaman x'lerden kaç tane var arkadaşlar? 10 tane vardır. 10x. Artı x kareden kaç tane vardır? 9 tane vardır ve katsayısında 2 var. O zaman biz buna ne deriz? 2 çarpı 9 18 x kare olmuş olur. 3'e geldiğimiz zaman bundan kaç tane vardır? 8 tane. O zaman ne diyeceğiz? 24 çarpı x küp artı katsayısı 4 olduğunda x üzeri 4 kaç tane vardır bundan? 7 tane vardır. O zaman 4 çarpı 7'den 28 olmuş olacak. Buradan başka bir tanesine ne diyeceğiz? Artı 5. kuvvete bakarsak x üzeri 5. Bundan 10, 9, 8, 7 bundan 6 bundan vardı. 30 olmuş olacak katsayımız. X üzeri 6'ya geldiğimiz zaman 6 çarpı 6'dan kaç tane olmuş olacak? 5 tane olacak. O zaman bunun da katsayısı 30. Artı x üzeri 7. Bundan kaç tane vardır arkadaşlar? Katsayısı 7. 7 ile neyi çarpacağız? 4'ü çarpacağız. 28 olmuş olacak. Artı şimdikinden kaç tane var diye baktığımız zaman x üzeri 8. Bunun da katsayısı 24 olacak. Artı x üzeri 9'a geldiğimiz zaman x üzeri 9 olur. Artı ne diyeceğiz buradan? 10 tane x üzeri 10. Bundan da bir tane var. Katsayısı 10 olduğu için bu şekilde yazdık. Burayı x'e böldüğümüz zaman her tarafı ne yapar? 10 artı 18x artı 24x kare artı 28x küp artı buraya baktığımız zaman 30x üzeri 4. Alta inersek bunu da altta yazmış olalım. 30x üzeri 5 artı 28x üzeri 6 artı 24x üzeri 7 artı 18x üzeri 8 artı 10 çarpı x üzeri 9. Bunu bu şekilde yazmamın nedeni daha net şekilde görmemiz için. Şimdi bizden istenen eksi x olduğuna göre x yerine 1 yazarsak biz ne arıyoruz? Q eksi 1'e. O zaman bakarsak buraya eksi 1 yazarsak bununla bu birbirini götürür. Başka neresi birbirini götürmüş olur? Bu 10'la bu. Katsayısı 30 olan, 18 olan bu da birbirini götürür. Sonucumuz ne gelir? 0 gelir ve C seçeneği bizim için doğru cevaptır.